Zorlu karşılaşmanın ardından Kızılkoca takımı ile birlikteyiz. İlk önce takım sorumlusu Sami ile başlayacağım. Kaptan, gerçekten öncelikle şunu söyleyeceğim Sami. Harika bir oyun sergilediniz. Gerçekten takımı güzel koordine etmişsin. Güzel de bir galibiyet aldınız. Neler söylemek istersin?
Valla arkadaşlar tebrik ediyorum. Çok güzel bir maç oldu. İnşallah Yani haftaya inşallah onlar da yeneceğiz.
Net bir galibiyet.
Kızılkoca'nın tekrar döndüğünü görecekler.
Umarım bu dileklerinizi iletelim. Kaptan Gökhan.
İstemeyenler çok ama yani biz istettireceğiz adamları.
Sami için teşekkür ederiz bu lafları için. Kaptan, senle başlayacağım. Gerçekten bugün fark yaratmaya başardın. Harika bir performans sergiledin. Özellikle gollerinle maçı koparmaya başardın. Neler söylemek istersin?
Bütün takım arkadaşlarımın ayaklarına sağlık. Herkesin emeğine ayağına sağlık. İnşallah sonu şampiyonluk olur.
O zaman Kızılkoca'ya önündeki maçlarda başarılar dileyelim. Herkese iyi günler.
Biz de tüm sevenlere görüşürüz. Bay bay.